Selam arkadaşlar, bugün yepyeni video karşınızdayım. Bugünkü videomuzda efsane bir oyunla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı için bu video üstten tam 600 like bekliyorum. Eğer 600 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi bana bazıları yorumda şöyle bir oyun önerdi. Şu anda oyun ismini ekrana koyuyorum. Abi işte bu oyunu oyna, çok güzel oyun falan dediniz. Ben de yükledim oyunu, oynadım ve harbiden çok güzel bir oyun olduğunu gördüm. Şimdi bugün bu oyunu size tanıtacağım. Zaten oyunun ismini şu an ekrana koydum. İsteyen indirebilir, isteyen oynayabilir. Güzel bir oyuna benziyor şahsen. Şimdi gördüğünüz gibi oyuna ilk başladığımızda önümüzde bir tane Lamborghini var. Tabi biraz eski bir Lamborghini. Şöyle göstereyim size. Modelini bilmiyorum ama siz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi size teker teker gösteriyorum. Üstte bir tane kamera tuşu var. Buradan gördüğünüz gibi kamera seçeneklerini yapabiliyorsunuz. Ve abi arabanın içinden sürmek var. Arabanın içi efsane gözüküyor. Yani şu anda hangi yerlerde oynadığımı bilmiyorum ama arabanın içi efsane güzel gözüküyor. Onun altında bir tane gördüğünüz gibi farlar var. Farları açıp kapatabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey değil zaten. Oyunda akşam veya sabah ben daha görmedim. Onun altındaki tuşa bastığınızda işte arabamız drift atıyor. Şöyle gördüğünüz gibi baya baya drift atıyor. Ama ben bunu kullanmayı sevmiyorum. Çünkü araba efsane derecede kontrolden çıkıyor. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi üstte durdurma tuşu var. Buna bastığınızda şöyle gördüğünüz gibi ana ekrana geliyor. Onun altında bir tane hediye var. Ama hediyede bir şey yok. Onun altında tamir var. Yani mesela arabanızı bir yere çarptığınızda arabanız hasar alıyor. Ona bastığınızda tamir oluyor. Onun altındaki şeye bastığınızda da şöyle oluyor. Mesela arabanız takla attı. Buna bastığınızda arabanız düzeliyor. Şimdi arabanın nasıl hasar aldığını size göstereceğim. Şöyle bir yere vuracağız ve araba hayvan gibi hasar alacak. Mesela şuraya şöyle vuralım abi. Evet, gördüğünüz gibi araba baya baya pert oldu. Şimdi buradan tamire bastığımız zaman araba gördüğünüz gibi abi oyunda en sevmediğim şey şu oldu. İkide bir reklam görüyor ve inanılmaz sinir bozucu. Eğer bu oyunu oynuyorsanız lütfen internet kapatıp oynayın çünkü hayvan gibi reklam geliyor. Evet, daha demin videoyu durdurmuşum şöyle. İnternet açıkken oyunda hayvan gibi reklam geliyor. Yani şöyle dakikada bir reklam geliyor, çok sinir ediyor. Onun için lütfen bu oyunu oynuyorsanız eğer internet kapatıp oynayın. Şimdi size oyunun haritasını göstermek istiyorum. Şöyle bas abi. Oyunun haritası gerçekten büyük bir harita ve benim bayağı hoşuma gitti. Çünkü kaliteli bir harita. Oyunun grafikleri falan da güzel. Şuradan dön abi. Şimdi size birkaç yer göstereceğim. Oralar gerçekten iyi yerler. Ondan sonra da size oyundaki arabaları göstereceğim. Bu arada üstte bir tane kilometre sayacı var, fark etmişsinizdir. Şu an oyunda 5.7 kilometre gitmişim. Hatta şu an neredeyse 6 kilometreye giriyor. Abi o değil de bu araba niye ikide bir spin atıyor? Evet, şurada bir tabela var gördüğünüz gibi. Buradan sağa dönersek eğer havalimanına gireceğiz. Şimdi havalimanını size göstermek istiyorum. 3, 2, 1 bas abi, bakalım kaç kilometrede gidecek. Ben bununla şu ana kadar 330 kilometrenin üstünü görmedim. Evet, şu an 300, 310, 300, 320, aga be çarptık.
Oy, üstten geçtik. Kır abi, mükemmel. Gördüğünüz gibi havalimanı böyle, yani çok da abartılı bir şey yok açıkçası. Bu arada şu anda 7 kilometre gitmişiz. Baya baya gitmişiz. Şimdi size birkaç yer daha göstereceğim. İlk önce şuralara bakmak istiyorum. Buraları çünkü ben de görmedim. Daha oyunu yeni indirdiğim için çok fazla bir şey bilmiyorum. Oy bak burası iyiymiş. Güzel bir rampa. Oyunda baya baya rampa var ya. Bir de oyunda ilk başladığınızda Lamborghini'ye başlamanız baya güzel. Benim baya hoşuma gitti. Dandik bir arabayla başlamıyorsunuz en azından. Şöyle tamir ettir abi arabayı. Şuradan bas. Bas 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 bas. Bakalım girecek miyiz?
Göklerde kartal gibi.
Oy çok güzel. Bu arada oyunda BP diye bir şey var. Bunları toplayıp bir şeyler alıyorsunuz herhalde. Ben tam olarak hakim değilim olaya. Siz biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Harbiden güzel rampalar var. Şimdi size başka bir harita göstereceğim. O harita da gerçekten güzel bir harita. Bir de şöyle yuvarlaklar var. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bakalım. Ha, yarış gibi bir şey. Çok da aslında umurumda değil. Şimdi size başka bir harita göstermek istiyorum ama haritanın nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Aa, burada uçaklar var. Bakalım vurunca gidiyor mu? Abi bildiğin sıçrıyor uçaklar. Evet, buradan da başka haritaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi gece oluyor. Şimdi farlarımızı açalım abi. Buradan hangi haritaya giriyoruz? City haritası, evet. Şu an buradan City haritasına giriyoruz ama ben City haritasına girmek istemiyorum. Benim girmek istediğim harita başka bir şey. O çok güzel bir harita. O oyunda özel bir şekilde off-road haritası var ve efsane güzel bir harita. Şimdi onu bulmam biraz zor olacak çünkü gerçekten sıkıntılı. Oha abi, rampa var sandım, rampa değilmiş. Şu an 310, 315, 300, 320 hadi. Hadi aslanım 320 yaparsın. Oha, şurada güzel bir şey var. 320 aynen. Maksimum göreceği hız 320. Abi burada bir harita vardı. Ben onu bulmaya çalışıyorum da bulamıyorum ya. Burası mıydı? Hayır abi, burası değildi ya. Burası başka bir yer. Oyunda çok güzel bir araba var. Aa, free car. Şu an sanırım oyun bize bedava bir araba verdi. Hangi arabayı verdiğini kesinlikle bilmiyorum ama güzel bir araba olduğuna eminim. Şuradan geç abi. Bakalım burada kaç kilometre hız yapacağız. Şöyle arabayı tamir ettir. Bas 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 bas. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Bu arada siz de oyun önerilerinizi lütfen yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizin oyun önerilerinize göre ben videolar çekiyorum. Eğer hangi oyunu beğeniyorsunuz lütfen yorumlar kısmına söyleyin oyunu. Ben şu an nereye gidiyorum bilmiyorum. Sadece basıyorum ama havalimanının bir tane daha girişi var burada. Abi havalimanı gerçekten çok büyük. Yani normal bir oyundaki havalimanının belki iki katı. Aa, offroad buradan. Evet, sola döndüğümüzde offroad yerine gidiyormuşuz. Bas abi bas bas bas. Bakalım kaç kilometre gidiyoruz. Bu arada daha demin konuşamadım, fark ettim. Şuradan fren tut abi. Aynen şuradan dön.
2000 years later.
Arabamızın içinden sürelim. Şöyle bas abi. Abi çok güzel harita ya. Yalnız içeriden sürmesi gerçekten zor. Şurada bir yer var. Otel gibi bir yer var. Harita gerçekten büyük. Yani normal bir oyunun belki iki kat daha büyük bir haritası var. Şöyle gel abi. Bak mesela burada bir tane kayıp ev var. Yalnız Keloğlan'ın evine benziyor. Fark ettiniz mi? Burada arabalar var abi. Şunları takip edelim bakalım nereye gidiyorlar. Abi dağlar falan var. Şu dağa tırmanmayı istiyorum. Abi dağ çok yüksek. Bas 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 bas. Hadi aslanım yaparız. Vallahi yaparız.
Abi yok, yapamayız. Şu ilerideki şeyleri toplamak istiyorum ya. Bu BP'ler ne bilmiyorum ama anlamadım tam olarak. Siz büyük ihtimalle biliyorsunuz. Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani BP'lerle ne yapılıyor, ne ediliyor. Mesela BP'lerin üstünde şey fotoğrafı var. Tesla Cybertruck. Ne alaka mesela anlamadım ama abi burada niye böyle şeyler koymuşlar? Neresi burası? Ben hiçbir şekilde anlamadım. Evet, şuradan bir tane daha BP aldık. Gel gel gel. Galiba BP'leri toplayarak araba alıyoruz. Aa, gölet var abi. Şu gölet neymiş ona bakalım. Yalnız buradaki evler gerçekten iyiymiş ya. Abi korkuluk falan yapmışlar. Bakalım şu korkuluk kırılıyor mu?
Selamun aleyküm.
Vallahi kırılıyor. Şuranın için girdiğimizde acaba ne oluyor? İnşallah ölmüyoruzdur. Bakalım. Ha yani su ama efekt yani. Çok daha açıkçası güzel bir su değil. Evet abi, şimdi oyundaki güzel şeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada mesela garaj var. Garaja girdiğiniz zaman siz araba seçenekleri verilebiliyor. Gördüğünüz gibi garajımız böyle. Ben şimdi garajdan bir şey yapmayacağım. Zaten arabaları da size göstereceğim. Aa, bu arabayı alabiliyor musunuz bak. Bunu ve bunu alabiliyoruz. Ben bunu alacağım. Abi çok güzel araba. Ford Mustang. Abi Ford Mustang'le çıktı şu anda. Gördüğünüz gibi Ford Mustang'imiz var. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Sadece oyuna girdim, sürdüm ve şu anda Ford Mustang'im var. Bakalım Ford Mustang'in içi nasıl? Abi hayır ya. Bütün arabaların içi aynı mı? Lamborghini ile aynıymış yalnız içi. 2020 model Ford Mustang sanırım. Yani tam olarak ben de bilmiyorum. Oha, ne oluyor? Bu arada şunu söylemek istiyorum. Dün attığım videonun bildirimleri çok şey gelmemiş. Onun için şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer aboneyseniz ve bildirimleriniz açıksa şunu yapın lütfen. Bildirimleri kapatıp tekrar açın. Çünkü attığım videonun bildirimleri size gelmiyor ve bu biraz sıkıntı oluyor. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve 10.000 abone yolunda bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Bu arada galiba Cybertruck'ı alıyoruz, yani çok yaklaştık. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için bu videoyu sizden tam 600 like bekliyorum veya 650 kafanıza göre. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.